Selam arkadaşlar, bugün size Yoyko üç yüz altmış otokoltuğunu tanıtacağız. Biz de yeni aldık. Bugün kutu açılımını yaptık. Şöyle bir metre kutusunda geliyor. Kutu çıkarımını falan çok çekmek istemedik. Şöyle güzel bir canlı rengi var. Bizim de erkek bebeğimiz var. Ee, mavi rengini tercih ettik. Şöyle biraz yakından alırsak hatta renkleri çok canlı. Çok güzel yani, kumaş kalitesi falan. Gayet başarılı bir ürün bizce. Şimdi şöyle kabaca gösterirsek arkadaşlar, şu şapkası çıkıyor. Bu işte bazen güneşlik olarak kullanılabilir deniliyor. Bazen kaza anında bebeğin kafasına cam parçaları gelmesin diye kullanabilirsiniz deniliyor. Şu lastikleri nereye takıldığını bulamadık biz. Şöyle bir şekilde aşağı sıkıştırınca sıkışıyor zaten. Şu şekilde öne doğru da geliyor. Hani bebeğiniz uyurken biraz buralar ezilmiş kargodan dolayı. Bebeğiniz uyurken mesela çok güneşli havalarda biraz daha iyi olabilir ama normal hareket halinde çok karartabilir içine. Bunu şöyle çıkartabiliyorsunuz. Bunu şöyle kenara koyalım. Şu diğer parçası da altı kiloya kadar, hatta dokuz kiloya kadar kullanılan ekipmanların parçası. Bunu da şöyle emniyet kemerinin arasına sıkıştırılmış. Bunu da şu şekilde çıkartıyoruz. Yani bunlar dokuz kilodan sonra kullanamayabilirsiniz. Şu da ayıcıklı. Bunların bir esprisi yok. İşte bunun şuraları yumuşak. Böyle önüne doğru koyup sarılabilir belki çocuğunuzun daha çok dikkatini çekmesi için. Ee, emniyet kemerindeki mesela bizim bebek arabamızda şu kemer tarafları açılıyor cırt cırtlıydı ama bu dikişle şöyle içini de gösterelim. Silikon çok güzel. Yani çocuğu çok terleteceğini sanmıyorum. Güzel bir kalitesi var yani, kumaş kalitesi. Burada da işte uluslararası çarpışma sertifikası E C R kırk dört sıfır dört belgesini gösteriyor. Avrupa diye de yazıyor zaten. Şu S I P teknolojisi diye geçiyor arkadaşlar. Ee, şu dış tarafı sert. Sağdan soldan gelen darbeleri dış tarafıyla emiyor. Şu içi de yumuşatıyor. İçi bir nebze yumuşak ama dışa göre bayağı bir yumuşak. Daha doğrusu e, çok da yumuşak değil iç tarafı. Dış taraf kadar sert değil hiç olmazsa. Kafasını koruması için. Şöyle bir ayıcık deseni var. Ee, şunu da çıkaralım hatta şöyle. Bu da çok kolay bir şekilde cırtsız, kelepçesiz kolay bir şekilde çıkıyor. İçinde bir tane de bu şekilde bir aparatımız var. İsofix bağlantı kılavuzu bunlar. Bunlar ne diyecek olursanız araba indiğimde gösteririm. Şuralarını e, öncelikle bunları İsofix'i bağlantılarına takıyorsunuz. Otokoltuğunu sürekli tak çıkar yapanlar için ya da ilk takmak için direkt kanal olarak, kılavuz olarak kolaylık sağlıyor. Direkt bu kanallardan içine geçiyor. Başka bir özelliği yok. Kitapçığı ve garanti belgesi var. Ben kitapçığını okudum. Size de okumanızı tavsiye ederim.
Çok sıcak havalarda özellikle bebeğinizi direkt içine koymayın deniliyor. Hatta gittiğiniz zaman biz müslin battaniye gibi bir şeyle üstünü örteceğiz. Örnek vereyim, arabada bir işiniz yok. Yani koltuk dedik güneşe maruz kalmasın diyor. İşte renginin solmasını hızlandırabilir diyor. Bu şekilde beş nokta emniyet kemerimiz var. Tokalarını şöyle göstereyim. beş nokta emniyet kemeri var arkadaşlar şöyle. Şurada bir tane çıkıntısı var. Şurada da boşluğu var. Şu şekilde getirip direkt oturtuyorsunuz. Şuradan da emniyet kemeri tokasına taktığınızda sesi duyacaksınız ama şu an olmadı. Bir saniye. Tekrardan deniyorum. Sesi duydunuz. Şimdi kemer yüksekliği, genişliği, bizim kafamız buna takılmıştı. Bakın şurada pres yazıyor, bas diyor. Şöyle gösterebilir miyiz? Şurada bir tane düğmesi var. Burada çok gözükmüyor. Siyah muhtemelen. Hatta şu metal. Buna bastığımızda öncelikle şöyle kemeri daraltıyorsunuz. Küçültüyorsunuz ayarını. Şu şekilde. En küçük ayarı bu. E, bu da muhtemelen çocuğunuz büyüdükçe yetmeyecek. Buna da yine basarak şu şekilde çekiyorsunuz. O kendisi geliyor öne doğru. Bak. Arkadan doğru geliyor. En geniş hali böyle oldu. Şimdi internette yazmışlar. Biz de kafamıza çok takıldı. Şu bacak arası yükselmiyor. Yani şurası. Acaba çocuk ileride bacakları sığmaz mı? İşte boyu uzadığında içine küçük mü gelir falan diye düşündük ama şöyle göstereyim hemen. Zaten nerede? on beş otuz altı kilodan sonra aracınızın emniyet kemeriyle bağlayacağınız için bunun öyle otuz altı kilolara kadar hani çocuğunuzun içine sığmasını beklemeyin. Şu şekilde göründüğü gibi burada on beş otuz altı kiloda diyor, e, bağlayabilirsiniz diyor. Bakın dokuz on sekiz kiloda kendi emniyet kemeri artı araç emniyet kemeriyle bağlayabiliyorsunuz. Bu da sıfır on üç kilo yeni doğduğundan itibaren de puset şeklinde. İsofix bağlantısı, aracın yönü bu tarafa, e, bebeğin yönü de yine arkaya bakacak şekilde bağlıyorsunuz. Kullanma talimatları burada. O yüzden bu emniyet kemeri boyuna çok takılmayın. Tekrardan gösteriyorum. Şöyle en genişi. Şuradan tekrar basıp çekiyorsunuz. Küçülüyor. Şimdi arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Ee, üç yüz altmış derece koltuğu sağa sola çevirmek için de şu mandalı kullanıyoruz. Basıyoruz. kırk beş derece çevriliyor. Bırakıyoruz. Kendisi yerine gelince tık sesi geliyor. Tekrar basıyoruz. Tam yatış pozisyonu. Yani yeni doğan pozisyonu bu şekilde arkadaşlar. Aracın arka koltuğu burada dersek yönü bu tarafa bakacak ama çocuk bu tarafa doğru, bebek. Tekrardan bir kırk beş derece döndürüyoruz.
Şimdi bir şeye daha dikkatinizi çekeceğim özellikle. Ee, şöyle karşıdan biraz çekersek. Bakın bu şekilde böyle yan duruyor. Hani hep kafama bu takılıyordu. Acaba araçlar niye böyle duracak falan diye. Araçların arka koltuğu biraz da arkaya eğimli olduğu için hani her araba için geçerli değildir ama çoğu arabada şöyle hafif bir kalkıklık olduğu için çocuk bu şekilde düzgün durabiliyor. Ha tamam, bazılarında yine bu şekilde yatık ama bunu da zaten uzun süre yolculuk yapmayacağınız için, mama yedirmeyeceğiniz için çok kullanmayacaksınız. Biz en çok üç yüz altmışı neden aldık? Ee, bebeği arabaya koyarken, alırken kolaylık olsun diye. Bu şekilde şu mandalla sağa sola döndürüyorsunuz. Ve şuradan yatış pozisyonları var. Şu an en dik pozisyonumuz. Yandan da gösterebiliriz. Tekrardan mandala, bunun mandalı da şurada gösterelim. Bak şu altta hemen. Dur oğlum. Şu bir kademe biraz fazla gitti. Şu an ikinci kademedeyiz. Bu şekilde yine dike yakın. Şu da üçüncü kademe. Şimdi bunda üç kademe var. Daha doğrusu dört ama şöyle. Aracın gidiş istikametine doğru oturtursanız, yani işte on üç kilodan sonra mı diyeyim size? Ee, on beş kilodan sonra falan oturtturduğunuz zaman istikametinde en yatkın pozisyonu bu. Ama yeni doğanda ve işte bebeğiniz altı dokuz kiloya kadar olduğu kısımlarda bu şekilde kullanacaksınız. Bu şekilde yatış pozisyonu bayağı bir güzel, pusete yakın. Tamam, pusetler bir tık daha belki şurası yatık olabilir ama zaten bunun adam sertifikasını almış, ona göre belgelerini almış. sıfır otuz altı kilo kullanım şeyi var. sıfır on sekiz kilo da bu şekilde kullanabilirsiniz diyor. Peki onu da şöyle gösterelim hemen. Burada emniyet kemerlerini çocuk kendisi açamıyor zaten, biraz sert, açamaz yani. Şöyle yeni doğanlar için de şöyle bir güzel bir ortopedik yastığı var. Bel koruması için. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ama biz ilk başta böyle bir şey almak istemedik. Pusetimiz var. altı kiloya kadar falan geldi çocuğumuz. Biz altı kilodan sonra otokoltuğuna geçmek istedik. Ee, normalde dokuz kilo falan da olması gerekiyor ama hani bu sonuçta sıfır otuz altı kilo. Bunun üretimi, testleri ona göre yapıldı ama biz yine de her ihtimale karşı dedik ki en az bir altı ay ya da altı kiloya kadar bebeğimiz kendi pusetinde büyüsün dedik. Başka bir şey daha göstereyim. Şöyle kafa tarafını yükseltme ayarını şöyle tam yatıralım. Şuradan arkadaşlar boyu büyüdükçe çocuğun şu birinci kademe, şu ikinci kademe, şu üçüncü, üç kademe var diye biliyorum. Zaten şurada emniyet kemeri var. Ee, büyüdükçe bunları bir üst tarafa doğru alıyorsunuz. Şurası emniyet kemeri geçme kanal yeri. Bu da e, İsofix artı arkadan bağlamak için ve e, İsofix olmayan araçlarda ikinci bir emniyet kemeri olarak kullanılıyor.
Bizde İsofix var ama biz bunu ekstradan tekrardan arka koltukta var mı deliği hatırlayamadım ama kanalı varsa ben ekstra bununla destekleyeceğim. Kanalı olmayanlara da koltuk başlığına bağlanıyor. Onun burada resmi var mıydı? Kitapçığında var arkadaşlar. Kitapçığına bakabilirsiniz. Şimdilik şurası da bebeklerin işte suluğudur, ıvır zıvırı, ufak tefek şeylerini koymak için kullanacaksınız. Bebeğimiz çok durmuyor arkadaşlar. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Yani benim en çok kafama takılan emniyet kemeriydi. Bunu hiçbir videoda değinmemişler. İkincisi şu e, güneşlik dediğimiz olayın nereye takıldığını göstermemişlerdi. Onu da ben size paylaştım. Onun haricinde otokoltuğuyla ilgili başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Şu şekilde bir uyarı var ama burada air, airbag yok arkadaşlar. Burada oturtun, nasıl oturtulmaması gerektiğini gösteriyor. Yani anlatacaklarım bunlar. Şöyle yan tarafı da sıfır zaten aynı taraf. Aynı bağlantıları. Şurayı da gösterelim. bir, iki, üç kademe. Şu dördüncü kademede bakın ters yöne doğru dönerse dördüncü kademe oluyor. Ve İsofix bağlantısını göstermedik. Hemen onu da gösterelim şurada. Arkadaşlar İsofix dedikleri olay budur. Aracınızı otokoltuğuyla şase olarak bağlantı yapılıyor. Ekstra emniyet olduğu için. Bu ekstra bir emniyet özelliğidir. Eski araçlarınızda olmayabilir ama İsofix olursa da mutlaka İsofix'i bağlamanızı tavsiye ederiz. Sonuçta şase üzerinde direkt bağlanıyor. Ve artı emniyet kemerleriyle destekliyorsunuz. Bunun da şurasında diğer videolarda renk var mesela. Kırmızı diyorlar. Ee, İsofix'e taktığınızda yeşil oluyor diyorlar. Bizimkinde herhangi bir renk yok şu an. İsofix'e taktığımda renk olmazsa bunu satıcıyla tekrardan bir görüşeceğim. Ama onun haricinde şu şekilde E sekiz belgesi, E C R kırk dört sıfır dört sertifikası, bununla ilgili bütün bağlantıları var. sıfır otuz altı kilo diyor. Kitapçığını okumanızı tavsiye ederim. Arabada devam edeceğiz diyor. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, e, İsofix bağlantımızı da bu şekilde yaptık. Bizim aracımız da şöyle tam demirde. İsofix kılavuzu olsaydı daha güzel olurdu. Ben onu evde, evde bıraktım, getirmedim. Şu an en dik pozisyonda. Şurada e, siyah bir üçgen var. Çok gözükmüyor ama bu birinci kademe tabi bu şekildeyken bizim koltuğumuzun arkasında biraz mesafe var. Ne kadar yatacak bakalım. Şöyle. Arkadaşlar bize iki buçuk üçüncü kademeye kadar geliyor ama tabii ki ideali iki kademe. Ee, şöyle üç yüz altmış derece özelliğini göstermem lazım. Bir saniye. Arkadaşlar tek elimle çekiyorum. Şimdi benim şu koltuğun şurasına dayandı. Şöyle sesi duydunuz zaten. Şu mandala bir kere daha basacağım.
Ve şu an üç yüz altmış derece döndü. Şurayı da kurtarmam lazım. Evet. Yatış pozisyonunu şuradan tekrar ayarlayacağım. Hatta şu an üçüncü kademede. Şöyle şurada kafalığı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şunu da e, emniyet kemerini de şu şekilde kafalığı kaldırıp arkasından dolanıyor. Ya da şöyle araya girip koltuğun arkasına. Ben ona bakacaktım hatta. Şöyle bir bakalım beraber. Şu koltuğun arkasında demir delik. Bizim koltuğun arkasında yok arkadaşlar. Şurada var bak. Gördünüz mü? O kemeri de oraya takıyorsunuz. Hem e, adını siz getirin. İsofix olmayan araçlar için ya da ekstra güvenlik istiyorsanız da şu şekilde koltuk arkasındaki deliklere takıp daha iyi tutmasını sağlayabilirsiniz. Genel olarak biz renginden falan çok memnun kaldık. Hani rengi falan çok güzel, kalitesi, dokunması, kumaşı. O yüzden tavsiye ederim kesinlikle. Bahçe işleriyle uğraşıyoruz. Biraz yoruldum. Kusura bakmayın. Yani merak ettiğiniz herhangi bir şey olursa cevaplamaya hazırım. Şöyle göstereyim. Şu bağlantıyı da açacağız biz. Ee, bunu da şu şekilde o arka delikten kilitleyeceğiz. İsofix olmadan da araçlar oluyor ama üç yüz altmış özelliğini kullanamıyorsunuz, bilginiz olsun. Böyle yan pozisyonda tabi bu tarafa çok olmayacak da genelde indirirken biz kullanacağız onu. Şuradan nereden bakın. Şu düğmesine bir kere basıyorsunuz. Şu şekilde. Dedim ya bakın bizim araçta bu kadar yan duruyor. Arkası biraz daha alçak olan araçlarda bu yanlık olayı tamamen düz olacak. Kimi araçta böyle, kimisinde biraz daha şöyle yatık olabilir. Ama genel olarak duruşu bu şekilde. Bizim kapımız da biraz değişik açılıyor. Biz her şeyi çocuk için ayarladık. Yani çocuk için aldık. Şu şekilde Opel Meriva aracımız var. Kapısı ters açılıyor. Çocuğu pusetini alırken koyarken çok kolaylık oluyor bize. Şöyle göstereyim. Ve ekstradan da üç yüz altmış koltuğumuz olduğu için de buradan bebişimizi oturtturacağız. Geri düğmeye basıp şu şekilde. Bir daha basmanıza gerek yok. Sesi duyana kadar çevireceksiniz. Bu kadar. Bunu da şöyle arkaya kilitleyeceğiz. Bu da tabi, e, bu oturuş pozisyonu on beş otuz altı kiloya kadar kullanılabilir. Mesafesini şöyle siyah yer kafası olduğunu düşünürseniz, yani şu an sağ solu, şu yanda da pusette bebeğimiz, sağ solu görmesi daha kolay tabi. Görüş açısı, yüksekliği güzel. Biz memnun kalacağımızı düşünüyoruz. Aksi bir durumda ben tabi aldığım ürünlerin altına yorum yazıyorum. Burada İngiltere bayrağı var. Ee, üretim hani İngiliz mi bilmiyorum onu Yoyko'yu tam olarak. Ama Türkiye'de bir distribütörün getirdiğini biliyorum. Yani sizin de benim unuttuğum, eklemek istediğiniz bir bilgi olursa yorumlara belirtirseniz sevinirim. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şu şekilde arka emniyet kemerini de biz bağlamaya başlayacağız. Burada bir klips vardı plastik. Onu açtım. Bayağı uzun bir kemer geldi. Bunu şuradan çekiyorsunuz şöyle düğmeye basarak. Şunu tabi biraz ileri almanız lazım. Bunu şöyle çektiğinizde bir taraf kısalıyor. Onu şuradan çekerek eşitleyebiliyorsunuz. Yani şuradan çekerek şurayı da eşitleyebiliyorsunuz. Burası şu şekilde geliyor. Bunu en son şöyle, zaten pusetin arkası şu tarafa gelecek. Hatta göstereyim orada. Yani şu şekilde öne doğru atacağız, arkaya doğru daha doğrusu. Şu şekilde. Çok uzun olduğu için biraz karışık duruyor. Ben bunun hizasını şöyle bir koltuğumuza göre ayarlayacağım. Kemer kulaklarının içinden almaya çalışıyorum. Şu şekilde. Şimdi ben çok kısaltmıştım. Biraz uzatacağım. Yani şöyle çalışmam daha kolay olacak. Kısa geldi. Şimdi şu payı şuradan çekeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da şuradan dediğim gibi kısa yerine eşitleyeceğiz. Muhtemelen biraz daha uzun alayım da arkadan kısaltırım. Şimdilik bu kadar yeterli. Şu tokayı yukarı alacağız. Bura üste kadar gelecek. Şöyle. Şimdi bunu da şöyle koltuğun arkasına atıp orada devam edeceğim. Görüntü böyle olacak yani. Şurası çok geçmiyor.
Şimdi arkadaşlar bizim bağlantı yerimiz şurası. Yani bebiş uyuduğu için de çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Burası biraz dolaşıyor ama şöyle göstereyim. Şurada mandalı var. Bunu oraya geçireceğiz. Arkadaşlar gece gece bayağı uğraştım. Ya şimdi normalde bizim koltuğun buraya takılması gerekiyor. Bakın şu şekilde resmi de var. Şurada. Ama sıfıra sıfır olduğu için hani çok da uğraşamadım çocuk uyuduğu için. Ben şöyle diğer şaseye bağlı olan kancaya taktım. Bir tane şurada var. Buraya da takılabilirdi ama şimdilik böyle bir şey yaptım. Yani kabaca bir fikir olsun diye gösterdim. Koltuklarınızın arkasında şu işaret varsa mutlaka sizin araçlarınızda da vardır. Bağlantıyı tekrar şöyle gösterelim. Bu şekilde şöyle bir boşluğu var hafif. Gördüğünüz gibi. Ha, bu şekilde üç yüz altmış özelliği kullanamayacaksınız. Hatta onu da bir deneyelim. Yani aslında üç yüz altmış, üç yüz altmış olmasa da kırk beş derece yana doğru çocuğu alıp koymak için belki kullanılabilir ama şuralara çok baskı yapıyor. Bunu sadece yola çıkarken, uzun yolculuğa giderken kullanmanızı tavsiye ederim. Ben de öyle yapacağım. Şehir içinde kullanmayı düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu sonlandırmıştım ama dediğim gibi bu uzun kemer aparatını e, uzun yol için kullanacağım. Size de öyle tavsiye ederim. Arkasına biberon falan koyulur diye düşündüğümüz yerde böyle toplayıp buraya koyduk biz kemerini. Şu şekilde göstereyim. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Hem diğer türlü çocuğu alıp koyması çok zor olacak. Hem de üç yüz altmış özelliğini kullanamayacağız şu an şehir içinde. O yüzden biz çok gerek duymadık. Bu da kısa bir bilgi olsun size. Görüşmek üzere.